Altın Adam YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir konu ve yepyeni bir videoyla tekrar baş başa olacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda defineyi işaret eden taşlardan bahsedeceğiz. Bu da diğer videolardaki konularımız gibi bu da önemli bir konu. Çünkü arazide, araştırmada karşımıza çok sıklıkla çıkmaktadır bu taşlar. Fakat bu taşlar hakkında bilgi sahibi olmadığımız zaman yanından gelip geçmemize neden olur ve bunun sırrını çözemeyiz arkadaşlar. Evet, konumuza başlayacağız fakat başlamadan önce sizlerden çok küçük bir ricada bulunacağım arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Ve aynı zamanda en önemlisi de kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videonun da açıklama kısmına diğer videolardaki olduğu gibi sosyal medya hesaplarımın linklerini bırakacağım. Bu linklere tıklayarak sosyal medyadan da beni takip edebilir ve şahsıma ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu küçük ricayı da yaptıktan sonra dilerseniz buyurun konumuza başlayalım. Dünya var oldukça duran taşların insan hayatında önemli bir yeri vardır. Taşlar tarihe ışık tutan en kalıcı belgelerdir. Özellikle Hristiyanlarda taşlara olan inanç neredeyse tüm yapılarda karşımıza çıkmaktadır. Taşı kutsallaştırma, taş yığınları oluşturma gibi benzer inançlar vardır. Araziye çıktığınızda size göre her taraf taş kayadır. Fakat içlerinden bazıları vardır ki sırlarla doludur. Defineciler sırra kadem basmış taşların hangileri olduğunu bilmeden arazide dolaşırsa sonuca ulaşması mümkün değildir. Şimdi gelelim definecilerin dikkat etmesi gereken taşlara ve madde madde anlatalım arkadaşlar. bir. Vari taş. İşte bu en can alıcı taş modelidir. Aslında hiçbir şey değildir. Sadece benzetilip bırakılır. Genelde hayvan figürlerine benzetilir. Bazen muskaya benzetilir ama muska değildir. Bazen de yere saplanmış kaya gibi sivrisi yukarı gelecek şekilde bırakılır. Önce doğal sanarsın ama hayır değildir. İnceler, iki arada bir derede kalırsın.
Ve sonra bırakıp gidersin. İşte bu aslında vari taştır. Çoğu define işaretleri, krokiler ve belgelerde bu taş vardır. Ama kimse bilmez. Halbuki defineye en yakın taş budur. iki. Kara taş. Hristiyanlıktan öncesinden başlayıp sonraki dönemlerde dahil kutsal kabul edilmiş taş modelidir. O dağa ait olmayan kara taş bulursanız önce altına sonra çevresine bakmayı unutmayın. Kara taşın üzerinde herhangi bir oyma, kabartma, figür aramanıza gerek yoktur. Kendisi bizzat işarettir. üç. Beyaz taş. Ruh ve tılsımlarla alakalıdır. Genelde ibadet yerlerinde olur. Hatta bazı yapılarda biraz çıkıntılı durur, öpülerek saygı gösterilir. Arazide ise o dağa ait olmayan çakıl taşları vardır. Bu taş buraya nereden gelmiş dersiniz? İşin aslı çakıl taşı değil, beyaz olmasıdır. İster çakıl olsun, ister diğer taş grubundan beyazsa defineciliğin ilgi alanıdır. dört. Ark taşı. Oluklu taştır. Olukların uç ve uç yanlarına bakılır. beş. Yalak taşı. Buna suluk taşı da denir. Çeşmelerde olur. Bu çeşmede define varsa yerini bu taş bilir. altı. Kuyu taşı. Kuyu ağızlarında olur. Tolan sığacak şekilde yapılır. Buna yayvan taş da denir. Buraya iyi bakın. yedi. Ayak taşı. Merdivenlerin ilk basamağına yapılan ayak taşları da iyidir. Altına bakın, bir miktar para alınabilir. sekiz. Kılavuz taşı. Bu da en etkili taşlardandır. Taş yapısı farklı değildir. Her taştan yapılabilir. Kılavuz taşını bulduğunuz zaman bu bölgeyi harita gibi okumanız lazım. Kılavuz taşı bir başka deyişle bölgenin haritasıdır. dokuz. Binek taşı, oturak taşı, koltuk taşı, çakmak taşı, fırın taşı, dilek taşı, sunak taşı.
Arazide rastladığınız o doğaya ait olmayan taş, bunların hepsi defineciler için önem arz eden taş gruplarıdır. Defineci yüzey araştırması yaparken bu taşları mutlaka bilmesi gerekir. Bu taşlar konusunda bilgi sahibi olmayan defineci, defineye yaklaşmak yerine sürekli uzaklaşmaktadır. Videonun başında da söylediğimiz üzere dünya var oldukça duran taşlar en kalıcı belgelerdir. Çünkü taşlar biçimlendirilerek oluşturulan eserler ve insan eli ile üzerine işlenen izler, tarihe ışık tutan, geçmişten geleceğe uzanan sağlam bir köprülerdir. Anadolu'nun çeşitli kültürlerindeki taşla ilgili inançlar incelendiğinde tarih öncesi devirlerde taşın önemli bir yeri vardır. Anadolu'da yaşamış medeniyetlerin kültürlerinde yer alan ve önemli işlevler üstlenen taş, Anadolu'da, Hititlerde ve daha sonraki kültürlerde hep vardır. Evet değerli arkadaşlar, bir konuda bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir, umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.